TÜRKİYE ve Yunanistan arasındaki gerilim günden güne artarken iddialara göre Putin'den ilginç bir açıklama geldi. Açıklamada Putin, Türkiye'deki kendi vatandaşlarını ve turistleri 15 ve 30 Temmuz tarihleri arasında Türkiye'den uzak durmaları konusunda uyardı. Peki Putin'in bu açıklaması neye işaret? Neden böyle bir açıklama yaptı? Son dönemde Yunanistan ne gibi adımlar atıyor? Yunanistan basınının iddiasına göre Rusya vatandaşlarına 15 ve 30 Temmuz arasında Ege sahillerinden uzak durulması uyarısını yaptı. TÜRKİYE ve Yunanistan arasındaki sıcak çatışma ihtimaline karşı Rusya uyarı geçti. Rusya'nın 15 ve 30 Temmuz tarihleri arasında TÜRKİYE ve Yunanistan arasında sıcak çatışma olması ihtimaline karşın vatandaşlarını uyardığı iddia edildi. Yunan basınında çıkan haberlere göre Rusya seyahat acentaları vasıtasıyla vatandaşlarına gayri resmi olarak Ege kıyılarında tatil yapılmaması ya da kesin rezervasyon yapılmaması konusunda uyardı. Yaz aylarında Türkiye'ye seyahat edecek Rus turistlere 15-30 Temmuz tarihleri için yapılan uyarının Atina'yı da alarma geçirdiği kaydedildi. Ayrıca İsrail'in de vatandaşlarını Türkiye'den ayrılın çağrısının yakın döneme denk gelmesi akıllarda soru işareti bırakıyor. Elon Musk'ın Yunanistan ve TÜRKİYE arasındaki gerilimin arttığı bir zamanda ses getirecek İstanbul 1453 tweetini atması en ilginç noktalardan biri. Zaten Yunan basınının her gün TÜRKİYE ve Yunanistan arasındaki gerilimi halkını kışkırtarak arttırdığı bir gerçek. Aynı Ukrayna-Rusya arasında çıkan savaşın başlangıcındaki gibi bir ortam oluşturulmaya çalışılıyor olabilir. TÜRKİYE ve Yunanistan arasındaki sorunlar sürekli artarken gelişmeler devam ediyor. Son olarak Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Nikos Hardalias bugün helikopterle Türkiye'ye 80 kilometre uzaklıktaki Bozbaba Adası'nı ziyaret etti. Yunan üst düzey yetkililerin bu yıl gayri askeri statüdeki adalara 50'ye yakın ziyaret gerçekleştirdiği belirtildi. Yunan tarafından uluslararası sözleşme ve anlaşmalara aykırı bu faaliyetleri sıklaştırmasının provokasyon amaçlı olduğu belirtilirken Ege'de binlerce ada varken ziyaret için özellikle bu adaların seçilmesinin başka bir anlamı olmayacağı kaydedildi. Askeri kaynaklar Yunan yetkililerin tansiyonu arttırmak yerine bu tip ziyaretleri durdurmalarının iki ülke ilişkileri açısından taşıdığı öneme işaret etti. Sizce 15 ve 30 Temmuz arasında Türkiye'de herhangi bir gelişme olur mu? Putin'in uyarısı hakkında ne düşünüyorsunuz?